Küresel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Eda Özdemir. Uluslararası gündemde öne çıkan haber başlıklarını değerlendiriyor olacağız. Bugün de Rusya-Ukrayna cephesinde müzakere konuşmaları sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'nin biraz dışarıda bırakmak istiyor demiştik. Buna karşın Avrupa Birliği müzakerelerin içinde olmak istiyor. Farklı heyetlerin görüşmeleri sürüyor. Diğer bir yandan savunmasını ivmelendiren de bir Avrupa Birliği söz konusu. Yeni dönemde biraz Amerika Birleşik Devletleri ile ayrışmalar olabilecek mi? Hepsini konuşuyor olacağız haber turumuzdan sonra. Savunma tarafında Çin'in atılımı da 1,81 trilyon yuanlık bir savunma harcamalarına ayırdığı bütçe olarak karşımıza çıkıyor. Çin 2025 yılında merkezi hükümetin bütçesinden 1,81 trilyon yuanın savunma harcamalarına ayrıldığını duyurdu. 14. Çin Ulusal Halk Meclisi 3. toplantısı kapsamında Çin Halk Kurtuluş Ordusu ve Silahlı Polis Birliği'nden oluşan heyetin sözcüsü, Çin'in savunma bütçesi ve Tayvan konusunda açıklamada bulundu. Sözcü Wu, Çin hükümetinin savunma inşasıyla ekonomik inşanın eşgüdümlü şekilde gelişmesi politikası doğrultusunda makul bir savunma bütçesi belirlediğini söyledi. Wu, 2025 yılında merkezi hükümetin bütçesinden 1,81 trilyon yuanın savunma harcamalarına ayrıldığına dikkat çekerek bunun 2024 yılına göre %7,2'lik bir artış anlamına geldiğini aktardı. Tayvan konusunda da değerlendirmede bulunan sözcü, Tayvan'ın Çin topraklarının bölünmez bir parçası olduğunu belirterek tek Çin politikasının uluslararası toplumun ortak konsensusu olduğunu ifade etti. Avrupa Birliği Ukrayna'ya yardımlarını sürdürüyor. Spesifik olarak Hollanda'dan gelen habere baktığımızda ise Ukrayna'ya 3,5 milyar euroluk yeni bir destek paketinin sözü geçiyor. Hollanda Dışişleri Bakanı Veldkamp ülkesinin Ukrayna'ya askeri ve sivil alanlarda kullanılmak üzere 3,5 milyar euro tutarında yeni bir destek paketi sağlayacağını açıkladı. Veldkamp sosyal medya hesabında Ukraynalı mevkidaşı Sibiha'nın Dobropillia şehrine Rus ordusunca düzenlenen hava saldırısına ilişkin yaptığı paylaşımı alıntılayarak Rusya'yı kınadı. Hollandalı bakan Rusya'nın saldırganlığı sınır tanımıyor, Ukrayna'nın halkını ve kritik altyapısını korumak için daha fazla yardım acilen gerekiyor ifadesini kullandı. Hollanda'nın Ukrayna'ya askeri ve sivil destek için 3,5 milyar euro daha tahsis edeceğini belirten Veldkamp, barışa giden tek yol güçlenmekten geçiyor değerlendirmesinde bulundu. Hollanda Başbakanı Schoof, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderlerini ABD'deki Donald Trump yönetiminin Ukrayna'daki savaş ve Avrupa'nın güvenliğine yönelik yaklaşımından doğan endişeleri ve izlenecek yolu tartışmak üzere bir araya getiren çarşamba günkü olağanüstü zirvenin ardından ülkesinin Ukrayna'ya 3,5 milyar euroluk yardım paketi sağlayacağını taahhüt etmişti. Başbakan Yardımcısı ve Sağlık, Refah ve Spor Bakanı Agema, Hollanda basınına yaptığı açıklamada Başbakan Schoof'un Ukrayna'ya 3,5 milyar euro taahhüdünden haberdar olmadığını belirterek bu taahhüt bizim için de sürpriz oldu. Bu konuda birbirimizle ciddi bir görüşme yapacağız ifadelerini kullanmıştı. Konuyla ilgili Hollanda parlamentosunda yapılan görüşmelerde aşırı sağcı lider Wilders, hükümetin Ukrayna'ya 3,5 milyar euroluk desteğini sürdürme kararı ile ilgili koşulsuz bir anlaşmaya varamayacağını kaydederek bu konunun koalisyon anlaşmasında yer almadığını söylemişti. Schoof dün yaptığı haftalık basın toplantısında parlamentodaki Ukrayna'ya yapılacak 3,5 milyar euroluk yeni yardım paketi hakkındaki tartışmalarla ilgili iyi bir görüşmeydi değerlendirmesinde bulunarak 3,5 milyar euro geçerli ifadesini kullanmıştı. Amerika-Avrupa arasında yeni dönemde siyasal olarak da farklı işbirlikleri anlamında da izlenecek politikalarda ayrışmalar mı gözlenecek diye konuşmaya devam ediyoruz. Diğer bir yandan Avrupa Komisyonu Başkanı Leyen bir açıklamada bulundu konuyla ilgili. Yeni ortaklıklar inşa etmenin önemini zor yoldan öğrendik şeklinde bir açıklamaydı bu. Ve von der Leyen Avrupa'nın yeni ortaklıklar inşa etmeye odaklandığını ifade ederek ihtiyaç duyduğumuz ürünleri ve güvendiğimiz ortaklardan temin etmenin aşırı bağımlılıkları, savunmasız kalmayı ve şantajı önlemenin en iyi yolu olduğunu zor yoldan öğrendik dedi. Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen, Salı günü itibarıyla görevindeki ikinci döneminin ilk 100 gününü dolduracak olması vesilesiyle Brüksel'de bir basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısında bu süreçteki çalışmalarına ve Avrupa Komisyonu'nun önümüzdeki dönemdeki önceliklerine ilişkin bilgi veren von der Leyen, basın toplantısının büyük bir kısmını Avrupa'ya yönelik güvenlik tehditleri ve savunma konularına ayırdı. Avrupa'nın ABD ile olan ittifakının sarsıldığına ilişkin imaların öne çıktığı açıklamasında von der Leyen, etrafımızdaki dünya baş döndürücü bir hızla değişiyor. Jeopolitik değişimler ittifakları sarsıyor. 10 yıllardır süregelen güvenceler çökmekte şeklinde konuştu. Avrupa Komisyonu'nun yeni dönemde ilk kez bir savunmadan sorumlu komiser atadığını ve bunun doğru bir karar olduğunun görüldüğünü vurgulayan von der Leyen, çünkü açıkça sert bir jeostratejik rekabet çağına girmiş bulunuyoruz. Bazılarının kendilerini dışa kapattığını, belirsizlikler ektiğini ve kısa vadeli kazançlar peşinde koştuğunu görüyoruz. Şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Avrupa açık kalacak, ortaklık ve dışa dönüklüğünü savunacak dedi. Avrupa'nın yeni ortaklıkları inşa etmeye odaklandığını ifade eden von der Leyen, İsviçre, Meksika ve Güney Amerika ortak pazarı Mercosur ile yeni ortaklıklar inşa ettik. 20 yıl süren müzakerelerin ardından büyük bir atılıma imza attık ve kırılgan sektörleri koruyan 700 milyon tüketicinin bulunduğu bir pazar oluşturduk. Malezya ile ticaret görüşmelerini yeniden canlandırdık. Karayip ortak pazarı ülkeleriyle yeniden etkileşime geçtik dedi.
Hindistan Başbakanı Modi ile serbest ticaret anlaşmasını bu yıl tamamlamayı hedeflediklerini de ifade eden von der Leyen, "Benim için bu ortaklıkları kurmak hayati önem taşıyor. Çünkü ihtiyaç duyduğumuz ürünleri güvendiğimiz ortaklardan temin etmenin, aşırı bağımlılıkları, savunmasız kalmayı ve şantajı önlemenin en iyi yolu olduğunu zor yoldan öğrendik diye konuştu. Grönland, Panama Kanalı ve Kanada'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne katma konusundaki iddialarını ortaya atmıştı Donald Trump ve Trump'ın ele geçirme tehditlerinin hedefindeki Grönland'a baktığımızda bir seçime gidilme sürecinde olduğunu görüyoruz. Dünyanın en büyük adası Grönland, iklim krizinin etkisiyle buzların erimesi ve yeni ticaret yollarının açılması nedeniyle giderek daha önemli hale gelen Arktik bölgesinde merkezi konuma sahip. Zengin yeraltı rezervleri bulunan Grönland'ın hem ABD'ye yakınlığı hem de kilit deniz yolları üzerindeki konumu Washington için özellikle Rusya ve Çin ile artan rekabet bağlamında stratejik avantaj olarak görülüyor. Trump 23 Aralık'ta Truth Social hesabından yaptığı paylaşımda Grönland'ın ABD'nin kontrolünde olması gerektiğine ilişkin söylemini yineleyerek adanın mülkiyeti ve kontrolüne sahip bulunmanın mutlak zorunluluk olduğunu savundu. Grönland Başbakanı Egede ise Grönland'ın satılık olmadığını vurguladı. Trump, ABD Kongresi'nde 5 Mart'ta yaptığı konuşmada Grönland'a ulusal güvenlik ve hatta uluslararası güvenlik için ihtiyacımız var. Sanırım öyle ya da böyle bunu elde edeceğiz. Bunu elde edip sizi güvende tutacağız ifadelerini kullandı. Bunun ardından Egede biz Amerikalı ya da Danimarkalı olmak istemiyoruz. Biz Grönlandlıyız. Amerikalıların ve liderlerin bunu anlaması gerekiyor dedi. Grönland'a ilgisini gizlemeyen ABD, özellikle Soğuk Savaş döneminde adaya önemli yatırımlar yaptı ve Thule hava üssünü kurarak bölgedeki varlığını güçlendirdi. Üssün stratejik konumu ABD'nin Kuzey Kutbu'ndaki ve Atlantik'teki faaliyetleri izlemesine olanak tanıyarak ulusal güvenliğini sağlamasına yardımcı oluyor. Askeri kaygıların ötesinde Grönland'ın mineraller, nadir toprak metalleri ve petrol rezervleri de dahil doğal kaynaklar açısından zengin olması da adayı ABD için çekici kılıyor. Adada kaynakların elektronik, yenilenebilir enerji ve elektrikli araçlarda kullanılanlar başta olmak üzere ileri teknolojiler için gerekli mineraller olması dikkat çekiyor. Grönland önemli uranyum, altın, çinko ve diğer kritik malzeme rezervlerine sahipken ABD ise nadir toprak mineralleri konusunda Çin'e bağımlılığını azaltmak istiyor. Trump göreve geldiği ilk dönemde de Danimarka'dan adayı satın alma isteğini dile getirmiş ancak 2019'da yaptığı bu teklifi Danimarka Başbakanı Frederiksen saçma olarak nitelendirerek reddetmişti. Suriye'deki mevcut durum ülkelerce tartışıldı. Aralarında Türkiye'de var, Ürdün, Irak ve Lübnan.
Suriye topraklarından ortak bir bildiri yayınladılar. Suriye'deki mevcut konjonktüre ve ileriye dönük projeksiyonlara ilişkin Türkiye, Ürdün, Irak, Lübnan ve Suriye'den diplomatik, askeri ve istihbari üst düzey temsilcilerin Ürdün'ün başkenti Amman'da düzenlediği Suriye ve komşu ülkeler toplantısının ardından ortak bildiri yayınlandı. Terörle mücadele ve silah kaçakçılığıyla mücadelede işbirliği, sınır güvenliğinin sağlanması, bölgedeki diğer zorluklar ve Suriye'deki gelişmelerin görüşüldüğü toplantının ardından yayınlanan ortak bildiride Suriye halkının ülkenin güvenliğini, istikrarını, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü sağlayan, haklarını ve güvenliğini koruyan temeller üzerinde vatanlarını yeniden inşa etme çabaları desteklendi. Suriye'nin güvenliği ve istikrarının bölgenin güvenliği ve istikrarı için esas olduğu vurgulanan bildiride, Suriye'nin güvenliği, egemenliği ve barışını hedef alan tüm girişimler ve gruplar kınandı. Hükümete kamu düzenini güçlendirmek ve Suriye'nin istikrarını halkının güvenliğini korumak için aldığı tüm önlemlerde destek mesajı verildi. Katılımcıların yayınladığı ortak bildiride Suriye Ulusal Diyalog Konferansı'nın sonuçları memnuniyetle karşılanarak konferans tarafından açıklanan anayasal bildirinin en kısa sürede yayınlanması teşvik edildi. Her türlü terörizmin kınandığı ve askeri, güvenlik ile ideolojik düzeylerde terörle mücadelede işbirliği mesajının verildiği bildiride, katılımcıların terör örgütü DAEŞ'in Suriye, bölge ve dünya güvenliğine yönelik oluşturduğu tehdidi ortadan kaldırmak ve bu örgütü yok etmek amacıyla mevcut uluslararası çabalara destek sağlamak için işbirliği ve koordinasyonun tesisi adına ortak bir operasyon merkezi kurulması ve DAEŞ cezaevleriyle ilgili meselelerin ele alınması konusunda mutabık kaldığı kaydedildi. Organize suçlarla mücadelede işbirliği yapılmasının yanı sıra Suriye'nin bu konulardaki kapasitesinin geliştirilmesi için yardım ve destek sağlanması kararı alındığı belirtilen bildiride Suriye'nin yeniden imarına yönelik çabalara destek verildiği ifade edildi. Bildiride ülkenin erken toparlanma projelerine yönelik katkılarının artırılması için uluslararası desteğin seferber edilmesi gerektiği belirtilerek Suriye'nin devlet inşası ve yeniden imarına engel teşkil eden tüm hususlarla mücadele edebilmesine yönelik kapasitesinin geliştirilmesi gerektiği vurgulandı. Suriye'nin yeniden inşa kapasitesini artırmak ve Suriye halkının ihtiyaçlarını karşılamak için Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması gerektiğine de işaret edilen bildiride, Suriye ve komşu ülkeler arasında ekonomik, ticari ve yatırım işbirliğinin yanı sıra enerji ve ulaşım sektörleri de dahil olmak üzere altyapı geliştirme alanlarında işbirliğinin artırılması ve ekonomik kalkınmanın desteklenmesi teyit edildi.
Konuğumuzla detaylandıracağız başlıkları. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Hasan Köni ileyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Son haberimiz de Suriye'dendi. Suriye ile başlayalım isterseniz sohbetimize. Güvenlik güçleriyle Esad yanlıları arasında çıkan çatışmalarda onlarca kişinin öldüğünü takip ettik ve Esad'ın devrilmesinden bu yana Suriye'de yaşanan en ölümcül şiddet olayı olarak da karşımıza çıktı. Şu an Suriye'deki mevcut durumla ilgili siz nelerin altını çizersiniz?
Hem Suriye'de herhalde birdenbire etnik ve mezhepsel gruplar arasında barışın oluşmasında bazı sorunlar var. Tabii eski dönemdeki etkin olan şahıslara karşı yeni yönetimin bazı girişimleri ve yeni yönetimin kontrol edemediği başka türlü İslami güçler de var. Onların yaptıkları hareketler tabii şu andaki Ahmet Şara yönetimini bağlıyor. Fakat hemen bir toplantı yapılarak buradaki durumun ele alınması konusunda görüşmeler oldu. Zaten toplantıya bakarsanız bir tane Türkiye var, NATO üyesi. Bir tane Ürdün var, Amerika'ya çok bağımlı bir ülke. Irak biliyorsunuz en büyük Amerikan üssünün olduğu ve Amerika'nın dolaylı yönettiği bir ülke. Nihayet Suriye var. Şu andaki yapı Batı'nın desteğinde ve diğer bir ülke daha var. O da İsrail'in işgali altında. Şimdi bu yapı oradaki durumu denge altında tutabilir. Yani zaten Amerika'da dedi ki bu tür çatışmaları istemiyorum. Buradaki dediği şeyleri mezhepsel çatışmalardaki durumu düzeltin. O halde şimdi durum biraz daha düzgün hale geleceğini tahmin ediyorum. Türkiye'nin tavrı da bu yönde olacaktır. Türkiye içinde bir takım reaksiyonlar ortaya koydu. Diyor ki şeyleri kaldırın, üzerimizdeki yaptırımları kaldırın. Daha sisteme pek güvenilmiyor ki Avrupa ve Amerika ve o yaptırımları kaldırmıyor. İsrail de kaldırmıyor. Başka bir tarafı daha var. Suriye içinde Düzileri de yanına çekerek bir ileri doğru hamle yapıyor. Peşinden YPG PKK'nın kurduğu şimdi SDG adı verilen diğer yapı da olduğu gibi duruyor. Her ne kadar silah bırakma bütün bu bölgedeki örgütleri kapsıyor dense de o konuşma tarzında kalıyor. Pek bırakacak gibi gözükmüyorlar. Çünkü Batı'nın ve İsrail'in de bu bölgeye desteği var. Bu durum karşısında içeride tuhaf tuhaf karşılıklar karışıklıklar oluyor. Bunlar da yakın zamanda önlenir diye tahmin ediyorum. Ama öbür türlü Suriye rejimine tam güvenin oluşması Batı tarafından uzun zaman alacağını tahmin ediyorum.
Türkiye'nin buradaki rolünü nasıl çerçevelersiniz? Yeni dönemde, imar sürecinde, dönüşüm sürecinde Suriye'nin aslında Türkiye'nin rolünü hep konuşuyoruz. Bu son toplantı ışığında da nasıl ele alınmalı?
Türkiye tabii iki tarafı da dengeleyecek bir rol oynayabilir. Yani çünkü de Suriye'deki yapının benzeri yapılar var. Yani mezhepsel yapılar var Türkiye'de. O dengeyi tutarsa kendi içindeki sakinliği de sağlamış olacağını tahmin ediyorum. O türlü yaklaşımında Türkiye herhalde Amerika'ya ya bunu denetim altına almanız gerekiyor. Bu tür çatışmaların sağda solda tekrar mezhepsel boyutlarda ortaya çıkmaması gerekiyor ki Batı size açılımları yapsın. Zaten İsrail bu alanı kontrol ediyor ve kolluyor. Biraz sonra burası çok karışık oluyor, benim ulusal çıkarıma dokunur diye bu bölgeyi de işgal edebilir. O zaman yapılacak bir şey yok çünkü zaten arkada Amerika var. O halde Türk tavrı burada yapıcı ve olumlu bir çözüme yönelik bir tavırdır. Ha, ekonomik yatırım maalesef Arap ülkelerinden gelecek. Türkiye'nin kendisine yapılacak yatırımlara ihtiyacı var.
Avrupa Birliği tarafıyla devam edelim isterseniz. Ukrayna'ya destekler yineleniyor. Geçtiğimiz günlerde Brüksel'de bir zirve yapıldı. Hem Ukrayna'ya olacak ve olan yardımlar ele alındı, hem de Avrupa Birliği'nin kendi içindeki savunması ele alındı aslında. Ukrayna'da barış için 5 ilke belirlendi ve manşetlerde Avrupa Birliği'nde savunma seferberliği şeklinde karşımıza çıktı aslında. Avrupa Birliği'nin özellikle savunma tarafındaki çalışmalarını nasıl ele almalıyız? Yeni dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile ayrışıyor mu Avrupa Birliği? Yeni ortaklar mı arıyor? Kendi içini de güçlendirmek amacıyla adımlar atıyor şeklinde analizler görüyoruz. Siz nasıl okursunuz?
Ben yani kendi düşünceme yakın bir boyut arkadaşlarla da tartışıyoruz ama şimdi Avrupa Birliği'nin Amerika çekildiğinde kuracağı güvenlik sistematiğinin Rusya karşısında çok büyük bir direnç gösterebilecek gücü olacağını tahmin etmiyorum. Hadi Kanada'yı da yanlarına almışlar. Kanada'da biliyorsunuz Amerika'ya dayanan bir sistematiği var. Şimdi karşıda bu savaş devam ettiği müddetçe bir başka kompakt grup var. Yani Rusya, Çin, İran ve Kuzey Kore.
Şimdi Biden'ın izlediği yanlış politika nedeniyle Rusya da Çin'e çok yaklaştı. Rusya'nın ekonomik boyutunu, bütün enerji kaynaklarını satın alarak Rusya'dan Çin destekliyor. Belki görmediğimiz silah malzemesine dönülen malzemeler de sevk ediyor. Yani bu yaklaşım onları stratejik ortaklığa yakın bir boyuta sevk etti. Şimdi bunun karşısında işte Türkiye'den bile dikkat ederseniz silahlı güç istiyor. 30 milyar vereceklermiş, biz buraya silahlı güç gönderecekmişiz. Ama aynı zamanda bizim Türk işimiz var. Rusya ile o açıdan bir takım yakın ilişkiler içindeyiz. Ve Rusya'dan yoğun şekilde enerji alıyoruz. Boru hatları var, şu var, bu var. Niçin Avrupa bu savaşa devam etmek istiyor? Ukrayna'yı bu kadar çok seviyorlar mı? Onu da anlamıyorum. Çünkü şimdiye kadar bu savaşı destekleyen, çıkartan Biden hükümetiydi. Trump'a karşı bir tavır mı ortaya koymak istiyorlar? Yahut biz kendimiz de bakın istediğimizi güçlendiririz diyorlar. Çünkü Zelenski'yi iş başına getiren Amerikan istihbaratıydı. Yani bunu Trump'ın bilmemesi mümkün değil. Çünkü 2 günde bir Amerikan istihbaratı Trump'a bilgi veriyor. O halde ekonomik durumları gayet zor durumda. Göçmen almaya devam ediyorlar ve Avrupa içinde sağ partiler hızla yükseliyor. Şimdi bu durumda 800 milyar dolarlık bir savunma harcaması yapacaklar. NATO olanaklarını da kullanacaklar. Amerika buradan ayrılırsa diye. Amerika ayrılmaz. Niye? Amerika buraya silah satıyor. NATO'nun en önemli kısmı şimdiye kadar büyük bir çatışma boyutu olmadığı açısından bakıyorsunuz. Bunlar gayri safi milli hasılalarını arttırdığı takdirde silahları nereden alacaklar? Biz bile F-35'ler, F bilmem neler, ortak savunma. Ama Amerika bir blöf yapıyor. Bu savaşı bitirmek istiyorum diyor. Çünkü Güneydoğu Asya'da Çin'le uğraşıyor. Rusya'yı sistemden çıkartmak istiyor. Rusya artık komünist değil, Rusya şöyle değil, Rusya böyle değil. Ve Putin'in konuşmaları var, bize kadar geliyor. Diyor ki ben toprak istemiyorum, Avrupa'yı işgal edecek, orayı besleyecek durumum yok. Niye bana bu kadar düşmansınız? Biden'ın politikasıydı bu. Diğer Avrupa ülkelerinde yanına alarak girmemiş şimdiye kadar İsveç ve Finlandiya'yı, kendi gücünü içeride seçim için büyütmek. Ama hala bu politikaya Avrupa'nın zayıf liderleri niye devam ediyor? Onu da anlamıyorum ama böyle bir şey kurmak istiyorlar. Şimdilik Amerika'ya karşı oluşturulan bir blöf olarak görüyorum.
Hocam,
Devamını
son olarak Rusya-Amerika Birleşik Devletleri yakınlaşmasını sormak istiyorum. Rusya-Ukrayna müzakereleri konusunda artık savaş bir barışa kavuşsun konusu başlığı etrafında bir birleşmeydi ama bunun yanı sıra ikili bir yakınlaşmada mı başlıyor, farklı konu başlıklarında da sürecek mi şeklinde sorular doğdu. Bunun örneğin Rusya-Çin ilişkilerine bir yansıması olabilir mi? Bahsi geçen yakınlaşma farklı boyutlarda karşımıza çıkabilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Hem Kissinger'ın politikasına yakın bir politika izlemeye çalışıyorlar ama tabii Trump'ın tavrı şimdiye kadarki diplomatik konuma uymadığı için çok yabancı geliyor. O yüzden reaksiyonlar doğuruyor. Kissinger Vietnam Savaşı'nı nasıl bitirdi? Çin'e söz vererek bitirdi. Şöyle söz verdi. Demin bahsettiğiniz konulardan biri oldu. Tek China politikası, tek Çin politikası. Yani Tayvan'la Çin bir ülkedir. Fakat Tayvan demokratik bir seçim yaparsa Çin'e katılabilir. Öbür türlü zorlamamak gerekir. Çin de tamam dedi. Ha, bunu bozan Biden oldu. Çin'i Rusya'ya yaklaştırdı. Çin'i Rusya'ya yaklaştırınca Amerika'nın ve Avrupa'nın karşısında başa çıkabileceği iki büyük güç birden oldu. Şimdi Trump'ın politikası bu büyük güçlerden birini Avrupa'ya bağlayarak sistemin dışına çıkarmak. Zaten Rusya hem Hristiyan hem beyaz adam hem kapitalist olmuş durumda. Trump'a ne diyor? Gelip benim ülkeme de yatırım yapabilirsiniz. Bende de bu aradığınız madenlerden var diyor. Böylece Çin'e karşı, Çin'in gücüne karşı ki Amerika'yı 2030 yılında iki defa geçeceğini tahmin ediyoruz yapılan hesaplara göre, gelinen parasal sisteme göre. Bunu önlemeye çalışıyor. Ama Avrupa burada kendini mi ispat etmeye çalışıyor? Yoksa zayıf olan şu anda sosyal demokrat partilerin yönettiği bir Avrupa gelecek sağa karşı böyle bir yapı içinde kendisini kurtarmaya mı çalışıyor? Onu yakın bir gelecekte anlayacağız. Ama şimdi yaptıklarını ben çok aptalca buluyorum.
Hocam teşekkür ediyorum analizleriniz, katılımınız için ağzınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Hasan Köni bizlerleydi, noktalayacağız. Yarın aynı saatte karşınızdayız.